Sanal gerçeklik gözlükleri her yerde. Burada, burada ve burada. Şimdi görecekleriniz ise muhtemelen hepsinden daha şaşırtıcı. Aksaray'da hayvancılıkla uğraşan İzzet Koçak, Rusya'da ineklere gözlük takıldığını gördü ve bunu kendi ineklerinde de denemek istedi. Peki bu gözlükler ineklere takıldığında neler oluyor? Gözlükte yeşil meraların görüntüsünü izleyen ineklerin günde beş litre daha fazla süt verdiği gözlemlendi. Sosyal medyada tesadüfen Rusya'nın bu yöntemi kullandığını gören besici, hayvanların veriminin arttığını söylüyor. İlk başta iki inekte bu denemeyi yapan Koçak, on inekte daha başarılı olurlarsa tüm sürüye bu uygulamayı yapacağını da ekledi. Ayrıca Koçak, süt verimini arttırmak için ineklerine klasik müzik de dinletiyor. Metaverse hayatımızın her noktasında kendini göstermeye başlasa da ineklerin gözünde sanal gerçeklik gözlüğü görmek çok alışılageldik bir durum değil. Biz çok şaşırdık. Sizin yorumlarınızı da bekliyoruz.